Hocam öncelikle teşekkürler kabul ettiğiniz için. Şimdi e, Dünya Ekonomik Forumu bir rapor açıkladı. Buradaki raporda da dikkat çeken rakam e, Türkiye'nin nitelikli insan gücünde Avrupa'da kırk üç ülke arasında kırk ikinci sırada, dünyada da yüz yirmi yedi ülke arasında altmış sekizinci sırada.
Evet.
Yani nereye gidiyoruz? Ne oluyor? Bir
Valla eğitimin düşüklüğü. Bizde eğitimde büyük bir patlama oldu elliden sonra. Fakat o patlamanın nitelik bakımından hiçbir şey ifade etmediği, fazla bir şey ifade etmediği ortaya çıkıyor. Bazı iyi üniversiteler kuruldu falan ama planlama diye bir şey yok. İhtiyaçlar göz önüne alınmadı. Ve bir de sanki eğitim bir sağlık hizmetiymiş gibi, bir gıda yardımıymış gibi çok zaruri addedildi. Bu doğru değil. Yani imkanlar ölçüsünde ve bunu gerçekten hak edene verilmesi gereken bir hizmettir. Aksi takdirde yapılamaz, verilemez ve işe yarar elemanı da yetiştiremezsiniz. Nitelik patlaması bunu gösteriyor. Bu korkunç rakamlar zannederim bu furyayı planlamayı gerekli kılacak şeydir.
yani şimdi bir yandan Avrupa Birliği'ne girelim diyoruz. Hani dış batıya açılalım diyoruz ama kırk iki ülkede
Avrupa Birliği diye bir şeyle eğitim hazırlanmaz yani. Bir milleti <clears throat> eğiteceksiniz. Eğitimde nitelik vereceksiniz. Çünkü siz idare edileceksiniz. Bürokratınız olacak, mühendisiniz, hekiminiz olacak, tarihçiniz olacak, coğrafyacınız olacak, müzisyeniniz olacak. Aksi takdirde bir toplum olarak yaşayamazsınız. Din adamınız olacak ve bunların nitelikli olması gerekir. Bu ayrı bir planlama, ayrı bir taleptir. Yoksa böyle Avrupa Birliği'nin rakamlarına bakarak şey değil. Kaldı ki o bile yapılmamış ki bu bin dokuz yüz elliden sonraki bir müdür bir mühür okul açma, işte seksenlerden sonra her yerde ne olursa olsun bir üniversite kurma furyasının sonucudur. Bu tabii çok tehlikeli görünüyor ortada.
şimdi raporda e, ortaokul ve ilkokul çağından itibaren hani eğitime e, katkının da düştüğü gözüküyor rapor verilere göre. Yani bir yandan da bir cahil bir toplum olarak mı diye yani.
Katkıyı, eğitime katkıyı insanlar yapıyorlar. Hayır, insanlar yapıyor. Vaka rakamlar değişti. seksenlere kadar çok daha kötüydü devletin bütçe katkısı ama e, rakamlar değişti ve vatandaşa bırakıldı bu iş. Ve eğitim ailelere bırakıldı. Aileler eğitime katkıyı kendince bir çocuk yetiştirme şeklinde verir. O da iyisini seçmez. Yani İnsanların tercihini yönlendirecek seçime göre e, bazı mekanizmalar lazım. Hiçbir yerde devlet buradan çekilmiyor onun için. Kaldı ki o yönlendirmelerde sırf bütçe değil, aynı zamanda da insanların ne alacağı, kimin ne alacağının bir şekilde tespiti gerekir. Hiç mesela bu işte yetenekli çocuğun tespitidir, bunun okutulmasıdır, buna hazırlanmasıdır, bunun testlerle tespit edilmesidir. Böyle şeyler pek geliştirilmedi.
Şimdi bir de e, kitap okumuyoruz özellikle. Kitap okumuyoruz.
Evet.
Bir de malum bir laf vardır biz Türkiye'de. Ne iş olsa yaparım. Yani bu zihin
Her ne iş olsa yapılmıyor tabii. O maalesef geriledi. Yani bu şehirleşmenin en önemli şeyi bağımlılık yaşının yükselmesidir neticesi. Onu maalesef hazırlayamazsınız. Yani çok çocuk yaparak işte ben efendim bir kendi grubum kalabalıklaşır, söz ve idare hakkım artar anlayışı da çok ters bir şey. Çünkü mühim olan nitelikli nüfustur. Onu yapamazsanız hiçbir şey elde edemezsiniz.
kitap okuma olsun. Hani bunda da.
Kitap okuma da olur, buna başka şeyler de girer. Eğitim sırf kitap değil yani. Bu tip medyanın bu hali mesela çok önemlidir. Ee, onu kendinin düzenlemesi lazım. Yani bilmem ne gazetesinin adamlarının falan da devlet yapmaz zaten. Yapmamalı da. Evet.
Peki nasıl yükselteceğiz biz bu nitelikli insanımızı, nitelikli insan iş gücünü?
Onu bilemem efendim. Onu bilemem. Evvela bir kere eğitimin niteliğini yükselteceksin. Düşününüz ki biz bir ara üç ayda öğretmen çıkardık. Yani tarihi eğitim enstitülerini yere serdik.
Peki cehaletle ilgili yani çok e, sizin caps'leriniz de internette yer alır. Şimdi böyle bakınca hani okullarda şey var. Yani aşağıdan verimli bir e, gençlik mi geliyor yoksa nasıl cehalet?
Hayır, hayır, her zaman hakkın halkın eğilimlerini hakkın eğilimi zannedemezsin. Öyle bir şey yok. Bizim insanlarımız çocuğunu teknisyen yetiştirmektense savcı yapmayı tercih ediyor. O çocuğun da durumuna göz atmıyor. Kendi imkanlarına da göz atmıyor. Yani o olmaz. Onun için diyoruz yani e, umumi kamusal bir düzenleme ve yönetme şarttır diyoruz. Yani yoksa o. Çok teşekkür